Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi hızlıca size İltor çapalama makinesinin şanzıman yağı ve motor yağının nasıl değiştiğini anlatalım. Kanalımıza abone olmayı ve içerikleri beğenip paylaşmayı unutmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi şanzıman yağ tapasını söküyoruz. Şanzıman yağını boşaltıyoruz. Şanzıman yağı renginden de anladığınız üzere bu şanzıman yağına su girmiş. Vitesin vites körük kısmını dışarıda bıraktığımızda kapatmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi şanzıman yağının tapasını tekrardan yerine takıp sıkıyoruz. Şimdi motor yağ tapasını 17 anahtar yardımıyla söküyoruz arkadaşlar. Motorun yağını salıyoruz. Motorlarda yağları saldığınızda arkadaşlar yağ çubuklarını çekmeyi unutmayalım. Yağın daha hızlı akmasını sağlarsınız. Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese iyi bayramlar. Yağ filtresini kendi yaptığımız aparatla söküyoruz. Hava filtresinin tasını, süzgecini ve süngerini kontrol ediyoruz. Temiz olduğunu gördük. Şimdi yağ tapasını tekrardan kapatıyoruz. 17 anahtar yardımıyla sıkıyoruz. Şimdi 20-50 motor yağını, motoru yağ doldurma kapağını açıp dolduruyoruz. Şimdi yağ filtresine yağ dolduruyoruz. Yağ filtrelerini değiştirdiğinizde 1 kilo 750 gram motor yağı motorun içine 250 gram da yağ filtresine dolduruyoruz. Şimdi de şanzımana 140 numara yağ şanzıman yağını dolduruyoruz. Yaz aylarında İltor şanzımanlarına 140 yağ koymayı unutmayın arkadaşlar. 90 numara ince geliyor. Sıcakta çalışırken yağ daha fazla inceldiği için sızıntılara sebep oluyor. Bu yüzden biz 140 numara tercih ediyoruz. Siz de 140 numara tercih ederseniz iyi olur. Şanzıman yağında arkadaşlar 1,5 litre koyuyoruz. İşlem tamamlanmıştır. Şimdi denemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi İltor'la çapalamak gayet rahat. Kullanıcıya hayırlı olsun. Herkese hayırlı işler dilerim.